Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili yay burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz yay ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Hayatın değişiyor niyetli bir okuma olacak. Yani iş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin hayatın hangi alanında seni nasıl bir değişim bekliyor? E, bu niyetli bir okuma olacak. on günlük sürece niyet alacağım. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren on günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Şöyle bir enerjileri güncelleyelim siz sevgili yay burçları için. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Detaylar ve sırlar. Her şeyi bilemezsin ve bilmemelisin. Karşındakine sürekli güvenilmez biri gibi davranmaktan vazgeç. Yaradan'dan sadece senin için faydalı olanı bilmeyi iste ve detaylarda boğulmayı bırak. Bütüne bak ve yolunda ilerle. İhtiyacın olan sırlar zaten sana verilecektir. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatı, aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Evet, Tılsım dörtlüsü kendini attı sevgili yaylar. İmparator kartı, Kılıç beşlisi, Ay kartı, Değnek üçlüsü ve değnek dörtlüsü. Şimdi sevgili yay burçları, öncelikle şunu söylemek istiyorum ki gizli düşmanlıklar açık düşmanlıklara dönecek. Yani herkes kendi yüzünü gösterecek. Herkesin maskesi düşecek. Özellikle de beşli vadelerden bu yana aile içerisinde bu anne baba kardeşler ya da büyük aileyle de ilgili olabilir. Eşinizin eşinizin ailesiyle ilgili bir durumda olabilir. Şimdi burada artık bazı kişide kişinin bilerek eşinizle sizin aranızda bir olumsuzluğa, bir huzursuzluğa e, sebebiyet vermek istediğini, istediklerini farkına varacaksınız. Yani burada artık gizli bir şey kalmayacak arkadaşlar. Herkesin maskesi düşecek. Kim dost, kim düşman göreceksiniz ve akabinde bir karar verip bir yer değişikliği yapabilirsiniz. Bir taşınma, bazı kişide kişilerle aranıza mesafe koymak, iletişimi tamamen koparmak, aynı zamanda artık siz de net bir şekilde tabiri caizse kılıcınızı çekeceksiniz. Bir imparator enerjisine geçeceksiniz. Yani ben korktum, sustum, bir şeyler büyümesin, bir şeyler daha çok zor durma.
Zor duruma geçmesin diye, ama burada artık imparator enerjisine geçeceksiniz. Tılsım dörtlüsü enerjisine. Yani susmak yerine tabiri caizse kılıcınızı çekeceksiniz sevgili yaylar. Burada aile içerisinde huzuru korumak adına, ailenizi korumak adına ciddi bir mücadele enerjisine geçeceksiniz ve akabinde alacağınız bir kararla bir yer değişikliği, bir taşıma, dediğim gibi bazı kişi ya da kişilerle aranıza bir sınır koyma adımı atabilirsiniz. Yani burada artık gizli saklı bir şey kalmayacak. Değnek yedilisi, ölüm kartı, tılsım prensi, değnek kraliçesi, kupa şövalyesi ve tılsım yedilisi. Kalbinizi kıran, sizi üzen, size gözyaşı döktüren, sizi çaresiz bırakan bir kişiden alacağınız bir özür adımı var. Özellikle de akrep, yengeç, balık, akrep burcu çok baskın olmakla beraber akrep, yengeç, balık, bir de oğlak, boğa, başak etkili bir kişiden alacağınız bir özür adımı var. Bu kişi bir başkası yüzünden size sırtını dönüp gitmiş olabilir. Bir düzeni alt üst etmiş olabilir ama kişi pişmanlıkla adım atacağı bir enerji içerisinde olacak. Kılıç sekizlisi diyor ki zihinsel hapishanene, hapishaneden özgürleş. Yani kılıç sekizi aynı zamanda sadece sorunlara odaklandığımız, çözüme odaklanmadığımız bir enerjiyi de temsil eder. Yani burada e, artık çözüme odaklanmalısınız. Ne istediğinize net bir şekilde karar vermelisiniz. Bu ikili ilişkiniz için, evliliğiniz için, kariyer hayatınız için, her şey için geçerli. Yani sizi üzen, sizi kıran, sizi yaralayan, sizi durduran her durum için artık net olmalı. Ne istediğinizin kararına vermeniz gerekiyor. Kendinizle mücadele etmemelisiniz arkadaşlar. Burada şunu kastetmek istiyorum. Tılsım dörtlüsü ve değnek yedilisi diyor ki düşünceleriniz ve istekleriniz birbirleriyle çatışıyor. Bir taraftan tabularınız var, tabulaşmış düşünceleriniz var. Bir taraftan da isteklerinize aykırı bazı durumlara katlanmak zorunda kaldığınız bir enerji var. Artık ölüm kartı diyor ki büyük bir değişim, büyük bir ruhsal dönüşüm sizi bekliyor. Yani tabularınızdan sizi durduran, sizi kısıtlayan, sizi istemediğiniz bir durumda bırakan düşüncelerinizden, düşünce tabularınızdan özgürleşeceksiniz. Şimdi sevgili yaylar, şunu söylemek istiyorum. Sizin genel olarak hayatınızdaki değişim ruhsal değişim olacak. Düşünce, düşünce kalıpları, tabularınızdan özgürleşeceğiniz, bunları yıkacağınız bir süreç sizi bekliyor. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek.
Kupa altılısı, kader çarkı, değnek beşlisi, kupa dokuzlusu, tılsım altılısı ve kupa dörtlüsü. Arkadaşlar burada şunu söylemek istiyorum ki geçmişten bir kişiyle kalabalık bir ortamda karşılaşabilirsiniz ve ummadığınız anda hiç böyle hesapta yokken bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Bir yakınlaşma, bir flörtleşme durumu yaşayabilirsiniz ki bu kişiyle bir kadersel etkiniz olduğu da görülüyor. Yani burada çok güzel, kafanız ne kadar başlarda karışacak olsa da çok güzel bir ilişki başlangıcı var. İlişkisi olmayan sevgili yay burçları, özellikle de burada toprak etkili güçlü biriyle çok güzel bir ilişki enerjisi çıktı. Bir diğer enerji ise kupa dörtlüsü, kılıç üçlüsü ve kupa onlusu ile beraber. Yani sevgili yay burçları genel olarak çok kırıldığınız, üzüldüğünüz, gözyaşı döktüğünüz, o hayattaki dengeyi kaybettiğiniz bir süreçtesiniz. Özellikle de son beş gün ya da beş haftalık süreçten bu yana bunu daha derinden hissettiğiniz bir etkide olabilirsiniz. Ama kılıç ası diyor ki çok güzel kılıç altılısı geldi. Artık dalgalı sulardan sakin sulara gitme zamanı geldi. Kılıç asıyla beraber net, kararlı, ne istediğinizin farkına varmış bir şekilde yeni başlangıç için adımlar atacağınız bir on günlük süreç sizi bekliyor ki burada bir de kupa onlusu geldi, bir on vurgusu geldi. Yani zorluklara e, takılıp kalmak yerine, sorunlara odaklanmak yerine artık daha farklı yollar arayacaksınız, çözüm yolları arayacaksınız sevgili yaylar. Evet, kupası ve mahkeme kartı attı kendi. Mahkemelik süreci olan arkadaşlar, özellikle de bu süreç sizin aleyhinize gidiyorsa, yani bir mücadele içerisindesinizdir ama karşı taraftaki kişi ya da kişiler sürekli oyunlarla süreci sizin aleyhinize döndürmeye çalışıyor olabilirler. İlahi adalet olacak arkadaşlar. Bakın bunu çok net bir şekilde kartlar öngörüsünde söyleyebilirim. Yani kendi tabiri caizse çok akıllı sanan kişi ya da kişiler ilahi adaleti unutmuş olmalılar ki sanki ben yaparsam olur egosunda yarışıyorlar ama burada çok büyük bir ilahi adaletin tecelli etmesi var. Öyle güzel bir haber alacaksınız. Öyle güzel bir e, gelişme olacak ki böyle yüklerinizden kurtulmuşçasına özgürlük hissedeceğiniz bir enerji sizi bekliyor. Son bir kart çekmek istiyorum. Yani arkadaşlar ben daha ne diyeyim size, bakın dedim ki bir kuş misali hafiflediğinizi hissedeceksiniz ve Joker kartı geldi. Çok güzel başlangıç sizi bekliyor sevgili yay burçları ki Joker kartı hep böyle bir yay burcunu anımsatır bana. Ş- şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Hani böyle çok fazla hayatın kurallarına uymak istemeyen, kendi yolunda gitmek isteyen, kendi hedefleri peşinde gitmek isteyen, hayata hep böyle bir iyimserlikle bakan, hani içimde evet korkularım, endişelerim, belirsizlikler var ama ne olursa olsun ben hedeflerim için yola çıkmak istiyorum enerjisidir Joker kart ve bu bana hep yay burcunu anımsatır. Burada zaten direkt size geldi arkadaşlar. Evet, güzel bir kartla kapanış yaptık. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.